Merhaba arkadaşlar. Bu programımızda hayvan yetiştirmede sizlere tarım ve tarımın alt kolu olan hayvancılık, hayvansal ürün üretme ve Türkiye'de hayvancılık ve hayvansal ürün üretme konuları hakkında bilgiler vereceğiz. Hazırsanız ilk konumuz olan tarım ve tarımın alt kolu olan hayvancılıkla başlayalım. Tarım, bitkisel ve hayvansal ürünlerin üretilmesi, kalite ve verimlerinin yükseltilmesi, uygun koşullarda korunması, işlenip değerlendirilmesi ve pazarlanması yani ziraat olarak tanımlanmaktadır. Bunun yanında hayvansal ürün üretme insanlık tarihi boyunca önemli konular arasında yer almıştır. İnsan gereksinimlerinin ilk sırasında yer alan gıdaya yeterli düzeyde ulaşabilmek, geçmişten bu yana insanlığın en temel sorunudur. Et, süt ve yumurta öncelikle protein, mineral ve vitaminler olmak üzere insanın ihtiyacı olan besin maddelerini uygun oranda ve yüksek düzeyde içermektedir. Hayvan hücresinin esas öğeleri protein olup enerji yağ olarak depolanırken bitki hücrelerinin yapı taşı selülozdur ve enerji nişasta şeklinde depolanmaktadır. Hayvansal ürünlere bir göz atalım şimdi de. İlk olarak sütle başlayalım. Süt, yeni doğan ve türe göre değişen sürelerde olmak üzere memeli yavrularının beslenmesinde, onların hızlı ve sağlıklı büyümesinde tartışmasız bir üstünlüğe sahiptir. Bir başka hayvansal ürün olan etin beslenmedeki birincil önemi, proteinin yüksek biyolojik değerlilik içermesidir. Etin bir diğer önemi de yağ içeriğinden kaynaklanmaktadır. Et yağı enerji kaynağı olduğu gibi esansiyel yağ asitleri ve yağda eriyen vitaminler bakımından da zengin bir besindir. Yumurtanın besin değerini ise şöyle açıklayabiliriz. Normal büyüklükteki bir yumurtanın kapsadığı besin maddeleri doksan gram et ve yüz altmış gram süte eşdeğerdir. Bir diğer faydalı gıdalar arasında yer alan bal ise bildiğiniz gibi arılar tarafından çiçeklerden toplanan nektarın petek üzerine doldurulup olgunlaştırılması ile oluşan tatlı bir besindir. Şimdi de hayvancılığın yararlarını açıklayalım. Hayvancılık ürettiği çok çeşitli ürünlerle insanlığa yararlı olmaktadır. Yüksek besin değerli gıda, giyim, kuşam, halı, yatak yorgan ve daha pek çok sanayi ve el sanatları ham maddesi üreten hayvancılık, çeki, yük taşıma, binek, spor, süs, ev hayvanı ve korunma amaçlarına da hizmet etmektedir. Hayvancılık, insan tarafından değerlendirilemeyen bitkisel üretim ve gıda sanayisi artıklarını, kaba yemler ve bitkisel üretim yapılamayan mera alanlarındaki doğal bitki örtüsünü değerlendirerek insan kullanımına uygun ürünler haline getirir. Az sayıda ve çeşitli türlerden hayvan yetiştiren kırsal nüfus ve düşük gelir katmanının gelir, yaşam ve beslenme düzeyini geliştirmede hayvancılığın önemli katkısı vardır.
Hayvancılıkta iş gücü ihtiyacı süreklidir ve çeşitli yaşlardaki çiftçi ailesi bireylerine uygun çeşitlilikte iş mevcuttur. Bu nedenle hayvancılık yapılan tarım işletmelerinde iş gücü etkin olarak değerlendirilir. Hayvansal gübreler bitki besin maddelerini sağlama yanında toprağın fiziksel özelliklerini iyileştirici özelliktedir. Ayrıca hayvan yemi olarak kullanılan yem bitkilerinin ekim nöbetine alınması tarım arazilerinin verimliliğini koruyucu etkiye sahiptir. Hayvancılık iklim koşullarından bitkisel üretime göre daha az etkilenir. Bu nedenle zor iklimsel koşullar söz konusu olduğunda çiftçi ailesinin garantisi durumundadır. Türkiye'de hayvancılık ve hayvansal üretim konusuna baktığımızda tarımın önemli ölçüde hayvancılığa kaynak olduğu görülmektedir. Türkiye tarım sektöründe işletme büyüklüğü incelendiğinde miras hukuku ve gelenekler nedeniyle sürekli olarak küçülme göstermektedir. bin dokuz yüz elli iki bin bir yılları arasında Türkiye'deki tarım işletmesi sayısı artarken ortalama işletme büyüklüğü azalmıştır. Bu noktada hayvancılıkta çayır ve mera kavramları ön plana çıkmaktadır. Türkiye hayvancılık sektörü çayır ve meraları uzun yıllar boyunca hayvancılık için ucuz, olabildiğince sömürülebilir ve sürdürülebilir yem kaynağı olarak algılamış, bu hatalı değerlendirme sonucu aşırı otlatma ile sömürülen meraların nitelikleri bozulmuş, bir bölümü tamamen elden çıkmış, tarımda mekanizasyon artışı nedeniyle mera alanlarının bir bölümünün bitkisel üretime açılması sonucunda da önemli ölçüde daralmıştır. Tarım ile hayvancılıkta diğer önemli nokta da yem bitkisi üretimidir. Yem bitkileri yetiştiriciliği kaba yem üretiminin güvencesidir. Türkiye'de nitelikli kaba yem üretimi amacıyla yetiştirilen bitkilerin en önemlileri yonca, korunga ve mısır yani hasıldır. Karma yem sektöründe de yeterli sayıda yem üretim tesisi ve ihtiyacın üzerinde kapasite mevcuttur. Türkiye'de yetiştiriciliğe bakıldığında bin dokuz yüz yirmi üçten itibaren sayısal olarak devamlı artan ve bin dokuz yüz seksen yılında yirmi beş milyona ulaşan tarımsal nüfusun azalma sürecine girdiği ve iki bin yılında yirmi üç virgül sekiz milyona gerilediği, iki bin on iki yılında ise bu sayının altı virgül altı milyona düştüğü görülmektedir. Son dört yılda meydana gelen hızlı azalma esas olarak idari yapılanmada yapılan değişiklik sonucu ortaya çıkmıştır. Bunun önemli nedenlerinden biri ekstansif tarımsal üretimde yer alan iş gücünün bir bölümünün bu alandan çekilmesidir. Çünkü kırsal kesimde başta koyun ve keçi yetiştiriciliği olmak üzere tarımsal faaliyette bulunmak gençler için çekiciliğini yitirmiştir. Aynı zamanda tarım işletmelerinin büyük bir bölümü ticari nitelikte değildir. Ticari tarım işletmelerinde ise altyapı yetersizliği vardır. Ticari nitelikte işletmelerin oluşumu ancak sermaye eksiklerinin giderilmesiyle mümkün olabilecektir.
Tarım ve hayvancılık ile ilgili politikaları tamamen devlet belirlemektedir. Tarım ve hayvancılıkla ilgili olarak diğer önemli bir konu da hayvan sağlığıdır. Hayvan sağlığı, hayvansal üretimin sürekliliği ve karlılığını önemli ölçüde etkileyen bileşenlerden biridir. Türkiye'de günümüze kadar hayvan sağlığı alanında önemli gelişmeler sağlanmış olmakla birlikte mevcut durum yeterli görülmemektedir. Özellikle salgın hastalıklar konusunda oldukça deneyim kazanılmış, sığır vebası, şap, ruam, tüberküloz, çiçek ve benzeri salgın hastalıklarla ciddi mücadeleler gerçekleştirilmiştir. Son olarak Türkiye hayvancılığının sorunları ve çözüm yaklaşımlarına da değinmekte fayda var. Türkiye hayvancılığında son kırk elli yıllık dönem içerisinde önemli bir değişim süreci yaşanmaktadır. Tavukçuluk sektöründe başlayan ve gerçekleşen, daha sonraları sığırcılık sektöründe görülen ve halen sürmekte olan koyun ve keçi yetiştiriciliğinde ise başlama belirtileri görülmekte olan değişim, başta genotip olmak üzere verim yönü ve düzeyi ile yetiştirme sistemlerinin büyük ölçüde farklılaşmasına neden olmaktadır. Aile ihtiyaçlarını karşılamak üzere on on beş tavukla ilkel koşullarda yapılan tavuk yetiştiriciliği, kentleşmenin hızlanmasıyla küçük ölçekli tavukçuluk işletmelerinde yapılmaya başlamıştır. Günümüzde ise hibrit yetiştiren dev işletmeler ve entegrasyonlar talebi karşılamaya başlamış, tavukçuluk sanayiye dönüşmüştür. Hayvancılığımızın en temel sorunu envanterinin olmamasıdır. Bu eksiklik hayvancılığın çeşitli alanlarında isabetli çözümlemeler üretilmesini güçleştirmektedir. Bu nedenle hayvancılıkla ilgili sürekliliği olan, güncellenebilen ve doğru verilerin toplanmasını sağlayacak bir sistem oturtulmalıdır. Türkiye, çevresel koşullar ve üretim sistemleri bakımından geniş bir çeşitliliğe sahiptir. Bu çeşitliliğe uygun farklı genotiplerin geliştirilmesi gereklidir. Hayvancılığın en önemli girdilerinden kaba yem üretimi yetersizdir. Kesif yem, yem üretimindeki denetim yetersizliği nedeniyle haksız rekabet ortaya çıkmaktadır. Kaba yem üretimini artırmaya yönelik uygulamalar geliştirilerek sürdürülmeli, karma yem denetim mekanizması güçlendirilmelidir. Hayvan hastalıklarıyla mücadele etkinleştirilmeli, salgın hastalıkları baskılama yerine eradikasyonuna ağırlık verilmelidir. Evet sevgili arkadaşlar, programımız burada son buluyor. Bu programda tarım ve hayvancılık alanında genel olarak bilgi sahibi olduk. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.